Dün geceden beri o kadar farklı hissediyorum ki kendimi. Sanki sihirli bir el değdi, ben bambaşka biri oldum.
Bunu ben de fark ettim. Daha canlı, daha atak görüyorum seni.
Pardon.
Konuş istersen.
Hayır. Evden arıyorlar, neredesin diye soracaklar. Bugün buraya geleceğimi söylemedim.
Sen ne zaman geldin?
Ben de yeni geldim.
Neredesin sen?
Spordayım.
O yanında mı?
Kim?
Nihal. Nihal yanında mı?
Yo, niye olsun ki?
Bilmiyorum artık.
Ne oluyor?
Onu sen söyleyeceksin. Evet, hadi dinliyorum.
Bihter, ne oluyor? Bir şey anlamıyorum.
Dün gece neler oldu?
Hiçbir şey.
Yalan söyleme bana. Yalan söyleme. Dün gece mutfakta onunla ne yaptınız?
Saçmalama, ne yapabiliriz ki?
Neler oldu diyorum sana, söyle.
Eve geliyorum.
Hayır gelme, soruma cevap ver.
Gelince konuşuruz.
Buyurun.
Kahve istedim mi senden?
Hep bu saatte içersiniz diye.
Kes sesini, ukalalık etme. Sanki her işi eksiksiz yapıyorsunuz da kahvem saatli geliyor. Çık çabuk, istemiyorum kahve mahve. Ne duruyorsun hala? Çık dedim. İşgüzarlığa gelince herkes canavar kesiliyor.
Deli mine, esmiş yine.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.